Kalk gidelim sevdiceğim. Bizim oralara kar kulun attı. Gök erken doğurdu çocuğunu. Bozkır hasret kaldı kışa. Geceler süt aydınlık. Koyunlar göz kırpıyor kurtlara. Sabah akşam allanıyor kayalar. Sen bir durna ol, tüne koluma. Üşüyen yüreğini halkın yüreğiyle ısıt. Şu kör hayatı koyup gidelim. Kalk gidelim aha yarim. Doğan aylar gibi doğanları. Alnı top perçemli yiğitleri bilelim. Yasa kendilerinin, yargıç kendileridir. Yağlı kama mekik olur işler. Karalar giyer gökte yıldızlar. Üstü kan köpüklü akar dereler. Ve otlar kanla ışılar. Düzen elin düzeni. Bir garip divan kurulur. Dön olur. Her biri bir zalıma kul olur. Söğüdün yaprağı solgun duruyor. Kalk gidelim. Kalk gidelim gök kederim. Bulutlar boşanıyor dağlara. Görüyorum. Damlar damladı. Kırlar aktı. Yaşardı tüm eşyalar. Hayvanlar ve insanlar. Hastanın yarası yaşardı. Bebeklerin mavi boncuk düşleri, kadınların katran gerçekleri yaşardı. Uykular terk etti geceleri. Yastıklar diken oldu. Ekinlere çul olan kar ve bereket olan yağmur dert oldu. Düzüldüler yollara. Sel ha geldi, ha gelecek. Yıldırımlar dövüyor tepeleri. Obanın eli böğründe. Yaşardı umutlar, yaşardı içim. Kalk gidelim. Kalk gidelim seher kuşum. Su çalkandı göllerde. Dere boyu yeşerdi, serinledi. Gelincik düştü kıra. Kar yürüdü göğün ardına. Kurt yürüdü dağın ardına. Elmalar oğul verdi, gövdesi ıranıyor. Dalları yere batık, süzüldü topraktan. Yedi dağın çiçeği. Yıldızlar aktı sulara. Yeşil gözlü bahar geldi. Gülümsüyor ekinlere. Çayırdaki mor mine. Bahar geldi, yürek oynar. Can titrer. Yollar açıldı, kurudu çamurlar. Bizi bekliyor Ahmetler, Mustafa'lar. Gözleri yolda kalık. Hepsini göresim geldi, kalk gidelim. Hayatımıza dolsun ışık.
Kalk gidelim ikindi güneşim. Yaylaya çıktı Türkmenler. Yaralı bereli bir göç gidiyor. Eşekler yuvarlanıyor tepelerden. Kanılar devriliyor koyaklara. Uşaklar ağlaşıyor. Avratlar koşuşuyor. Yüzyıllar öncesinden kalma göç. Yağ, yoğurt, süt. Ve kırık dökük bir hayat için düşe kalka gidiyor. Aşağıda harman var. Tırpanlar işliyor. Şimdilik buğdaylar devriliyor. Kimsenin gücü tükenmemiş. Çocuklar güneş gibi duruyor. Gençler babayiğit köy gençleri. Tırpanı bilinçle sallıyor. Kadınlar bir şey gözlüyor sanki. Yaşlılar bir şey seziyor. Adını bilmedikleri bir şey. Dillerinin ucuna, köyün yakınına, tırpanın ağzına, düşlere, uykulara, suya toprağa, kağıda kaleme okula, bileklerdeki güce, gövdelerdeki kana, evlerdeki zamana, kaçırılan kızlara, samanlığa, koyun damına, dövülen avratlara, yaralanan erkeklere, çobanın çilesine, çalışan kafalara ve kükreyen bütün yüreklere bir şey geliyor. İnsanca bir şey, inanılacak bir şey. Namuslu zihinlerin balı, helal süt emmiş insanların anıtı, dünyanın övüncü, halkların yüz akı, bilimlerin zaferi, sanatların amacı, gök mavisi bir şey, nar tanesi bir şey ve bir ateş halkın ısındı, sıcak canlı, hiç sönmeyecek bir ateş. Budur Anadolu'mun diyemediği, ahu olur yediklerimiz, kefen olur giydiklerimiz. Gün gün işliyor yaram. Ne yaman zor imiş toprağı ve halkı sevmek. Bunu bildim duramam. Kalk gidelim.